Evet değerli arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Bugün nahike an kalıbını anlatmak isterim size. Nahike an. Şöyle dursun. İngilizce olarak let alone diyoruz. Şimdi nasıl kullanırız bu kalıbı? Şu örnekleri görelim isterseniz. Muhammed, هل نظف ابنك المنزل كاملا؟ أحمد، لم ينظف ابني حتى غرفته، ناهيك عن تنظيفه المنزل كاملا. Evet değerli arkadaşlar, Muhammed ne diyor? Nasıl bir soru soruyor? Diyor ki, oğlunuz bütün evi temizledi mi? Veya oğlun bütün evi temizledi mi? Ahmet nasıl bir cevap veriyor? Diyor ki, oğlumun evin tamamını temizlemesi şöyle dursun, odasını bile temizlemedi diyor. Evet değerli arkadaşlar, o zaman şöyle dursun kalıbı nahike an şeklinde tercüme edilir. Bu diyaloğu İngilizceye çevirecek olursak, Muhammed says, did your son clean the entire house? Ahmed says, my son did not even clean his room, let alone clean the entire house. Şimdi daha çok örnek görelim isterseniz. Bu kalıbın daha iyi yerleşmesi için bir örnek daha görmekte fayda var diye düşünüyorum. الأب، هل شرحت معاني هذه القصيدة لأخيك الصغير يا زيد؟ زيد، أنا نفسي لم أفهم القصيدة يا أبي، ناهيك عن أن أشرح معانيها لأحد. لاحظتم؟ Bakın baba ne diyor? Bu şiirin anlamlarını küçük kardeşine açıkladın mı Zeyd? Zeyd şöyle bir cevap veriyor. Şiirin anlamlarının kimseye açıklamam şöyle dursun. Şiiri ben kendim anlamadım ki baba. İngilizce olarak ifade edecek olursak, the father says, have you explained the meanings of this poem to your little brother Zayd? Zayd answers, I myself did not understand the poem, father, let alone explain its meanings to anyone. O zaman değerli arkadaşlar, nahike an dan sonra fark ettiyseniz mastar kullandık. Nahike an en eşraha. En eşrah bir mastar biliyorsunuz. Mastar muavvel. Mastar sarih de kullanabilirsiniz. Nahike an şerhi maaniyeha li ahad de diyebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, yeni bir kalıp öğrenmiş olduk. Nahike an kalıbını hem kompozisyon yazarken hem konuşurken de kullanalım. Ve ARÖMER YouTube kanalını takip etmeye devam edelim. Arkadaşlarımıza da tavsiye edelim. Hoşça kalın.